Her köyde olduğu gibi bizim köyde de fakirlik çoktu. Kışlar çok sert, havalar çok soğuktu. Ama sıcaktı insanlar. Meradan döndüğünde hayvanlar, sahipleri gelip hayvanını ayırsın diye bağırırdı çobanlar. Koyunların arkasından meleyen kuzular ve cıvıl cıvıl öten kuşlar. Ötüşünün tınısı taklit edilemediğinden olsa gerek ki en çok da keklik sevilirdi o zamanlar. Bizim köyde yoksulluktan ağlayarak gurbete giden babaların döneceği gün beklenirdi özlemle. Hasretini ve döneceği günü ailesine bir mektupla haber verirlerdi genellikle. Mektubu da bir ya da iki haftada ulaşacağını hesap ederek yazarlardı önceden. Gurbete giden evin reisinin hanımı gün sayardı, tıpkı askerin tezkeresi için şafak saydığı gibi. Geldikleri gün adeta bir bayram havası olurdu. Gurbetten dönenin ailesine ilk müjdeyi verene güzel bir hediye verilirdi. Adettendi. Ayrıca gurbetten dönen ziyaret edilirdi. Köyüne, evine, yuvana hoş geldin denirdi. Hep birlikte şerbet içerlerdi köylüler. Sarılıp hasret giderildikten sonra açılırdı valizler. İşte en heyecanlı ve en zevkli yeri burasıydı. Acaba kime nasıl bir hediye almıştı gurbetten dönen baba? Hasan'a cepli bir pantolon, Ayşe'ye çiçekli bir fistan, neneye astarlı bir mest, dedeye ise yeni bir lastik ayakkabı veya radyo çıkardı muhtemelen çantadan. Bizim köyde harman zamanı hasat toplandıktan sonra kasabaya değirmene gitmek için hazırlıklar yapılırdı. Kış ekmeği pişirmek için buğdayların değirmene götürüleceği gün bile önemli bir gündü. Çünkü varlığın kıymeti bilinirdi. İnsanlar beraber sevinirler, beraber üzülürlerdi. Ne güzeldi o günler. Yoklukta bile ne güzeldi.